Kargalar neden cenaze töreni yapar? Doğada bazı anlar vardır, sessizlik olur ama o sessizlikte bir şey anlatılır. Kargalar bu sessizliğin içindeki sırları bilen kuşlardır. Ve onlar bir karga öldüğünde bir araya gelirler. Sanki bir cenaze töreni gibi. Bir karga yerde hareketsiz yattığında diğer kargalar hızla çevresine toplanır. Uçarlar, ses çıkarırlar, bazen saatlerce başından ayrılmazlar. Bu davranışın tesadüf olmadığı artık biliniyor. Ama bu bir yas mı yoksa başka bir şey mi? Washington Üniversitesi'nde yapılan bir deneyde araştırmacılar maskeli bir kişiyi ölü karga ile birlikte gösterdi. Aynı kişi günler sonra tekrar ortaya çıktığında kargalar onu hemen tanıdı ve saldırgan davrandı. Bu kargaların ölümle tehlikeyi bağdaştırdığını gösteriyor. Kargalar inanılmaz bir hafızaya sahip. Yüzleri ayırt eder, yıllar sonra bile hatırlarlar. Cenaze töreni sandığımız bu olay aslında bir öğrenme süreci. Karga topluluğu birlikte analiz ediyor. Burada ne oldu ve biz bundan ne öğrenmeliyiz? Bu durum onların duygusal değil, zekaya dayalı sosyal canlılar olduğunu kanıtlıyor. Kargalar, ölümün çevresindeki tehlikeyi inceler, hafızalarına kaydeder ve bilgiye dönüştürürler. Doğada ayakta kalanlar öğrenenlerdir. Ve kargalar bunu çok iyi yapar. Bu gizemli kuşlar bize gösteriyor ki ölüm bazen sadece son değil, yeni bir farkındalığın da başlangıcıdır. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Doğanın gizemini keşfettiğimiz içeriklerimize devam edeceğiz. Pawgraphic'e destek olmak için abone olmayı unutma. Çünkü doğanın anlatacak çok hikayesi var.